Antalya'da yüksek katlı iş merkezleri ve apartmanları dış cephelerindeki camların temizliğini üniversite mezunu iple erişim teknisyenleri tehlikeye aldırmadan yapıyor. Teknisyenler görenlerin, "Abi bu işi nasıl yapıyorsunuz, korkunç değil mi?" sözlerine rağmen ekmeklerini modern dağcılıktan kazanıyorlar. Her kentte olduğu gibi Antalya'da da son dönemde yüksek katlı iş merkezleri ve yapıların sayısı arttı. Bu yüksek ve cam kaplamalı binaların dış cephelerinin temizlik sorunu ise önem arz etmeye başladı. Bu çok katlı binaların dış cephelerinin temizliği profesyonel dağcılıkta yapan iple erişim teknisyenlerince yapılıyor. Gerekli güvenlik önlemlerinin alınmasının ardından teçhizatlarını binaya monte eden ekipler, binanın dış cephesindeki camları sanki bir düz zeminde gibi temizliklerini yapıyor. Pencereleri açıp, kendilerine, "Abi bu işi nasıl yapıyorsunuz, korkunç değil mi?" sözlerini de duyan teknisyenler, yaklaşık otuz metre yükseklikten zemine kadar temizliklerini itina ile yapıyor. Yaklaşık otuz metre yüksekliğindeki binanın cam yüzeyini temizlemek için ip sistemlerini kurduklarını ve gerekli güvenlik önlemlerini aldıklarını dile getiren Ulusu, genelde zor bir iş yapıyoruz, hep bir içimizde korku oluyor. Yüksekten düşme korkusu var, şeklinde konuştu.
Evet, genelde zor e, bir korku oluyor. Aslında bu korku ikiye ayrılıyor. Bir yüksekten korkma, bir de düşme korkusu. Eğer ikisi de varsa sizde bu mesleği zaten gerçekleştiremezsiniz.
on iki yılı alanda geride bırakmak üzere olduklarını hatırlatan Ulusu, sadece cam silme değil, birçok sektörde iple erişim işinin yapıldığını belirtti.
Cam temizliği dışında rüzgar türbinleri, ondan sonra bina dış cephe aydınlatmaları, köprü aydınlatmaları, e, rafinerilerde ölçümler, bunların hepsini yapabiliyoruz iple erişimle.
Yapıların içerisinden kendilerini görenlerin tepkilerinden bahseden Ulusu, ya abi bu işi nasıl yapıyorsunuz, korkunç değil mi diyorlar. Aslında on iki senedir yapıyorum, gerekli şekilde ip sistemi kurarsanız bir iskelede çalışmaktan güvenlidir, şeklinde konuştu.
İçeriden bizi görenler ya abi nasıl yapıyorsunuz bu işi, çok korkunç değil mi gibi e, sorular soruyorlar. Aslında ben mesela on iki senedir bu sektörün içindeyim. Eğer gerekli şekilde iple erişimi yaparsanız bir iskelede çalışmaktan güvenlidir.
Yerden yaklaşık otuz metrede cam temizliği yaptıklarını dile getiren Ulusu, yukarından bakılınca inilen yer kısa gibi görünebilir. Sıkışık bir ortamda cam temizlemeye çalışıyoruz. Hava sıcak, cam sıcak. Silinen cam hemen kuruyor, baya bir zorlanıyoruz. Zor ama yapılmaz değil, aşağıya bakmıyoruz. Buradaki temizlik bitiyor, evdeki temizlik başlıyor. yüz altmış metrede rafineri temizliği yaptım, dedi.
Yerden yaklaşık yirmi beş otuz metre yukarıdayız. Ama yukarıdan baktığınız zaman üç metre gibi gözükebilir ama indiğimiz yer aşağısı yirmi beş metre. Şu an gördüğünüz gibi sıkışık bir ortamdayız. Bu ortamda cam temizlemeye çalışıyoruz. Cam sıcak, gördüğünüz gibi alttan rüzgar geliyor. Sildiğimiz şey Hemen kuruyor cam. Dolayısıyla bayağı zorlanıyoruz aslında. Zor ama yapılmaz değil. Yapılıyor. Burası bitiyor, ev başlıyor. Ev temizliği. Ee, yüz altmış metreye tırmandım ben. Ee, yine bir rafineri işiydi. Tabi barajlarda çalışan arkadaşlarımız var. Onlar altı yüz yedi yüz metre.
Firma sahibi Ömer Faruk Yüksel, yüksek binalarda iple erişim sistemleri ile temizlik yaptıklarının altını çizerek, Türkiye'nin en iyi ekiplerinden biriyle çalışıyoruz. Güvenli şekilde bu temizlik işlemleri gerçekleştiriliyor. Uzun saatler çalıştıkları için hava şartları önemli arkadaşlarımızın. Bazen sabah erken bazen akşam saatlerinde çalışıyoruz, diye konuştu.
Neredeyse en iyi ekiplerinden birileriyle çalışıyoruz. Hepsinin dereceleri, sertifikaları üst düzeyde, tüm güvenlik önlemleri, önceden hesaplanmış riskler, e, hepsini e, hesaplayarak e, bu inişler gerçekleştiriliyor. Uzun saatler çalıştıkları için bazen güneşten dolayı, bazen mevsimden dolayı erken saatlerde başlayıp erken bitiriyoruz. Bazen gece çalışmaları yapıyoruz. E, altı üstü cam siliyorsunuz. <laughs> Aslında görüyorsunuz ne kadar yüksekte, bu sıcağın altında. Çok zor çalışıyor arkadaşlarımız.